Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle bugün size söz verdiğim gibi oda turunu çekeceğim. Ve dün dün akşam otele vardık. Size şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi otel odasındayız. Üçüncü katta ve yüz ve yüz on numaralı odadayız. Evet. Burası banyo. Şu banyo kapısı. Açamam çünkü şu anda annem orada duş yapıyor. Burası da işte kapı. Burada da aynamız var. Evet, şöyle bir ayna. Kocaman bir ayna var. Böyle üstümüzü giyindiğimiz zaman yani göre, görebilmemiz için. Evet. Şimdi geçiyoruz dolabımıza. Evet. Burası bizim giyinme dolabımız. Bunun içine bizim dolap, dolap kıyafetlerimiz var. Şöyle. Şu üst raf şuradaki annemin kıyafetleri. Buradaki benim, burada benim pijamam var, tişörtüm var, kazağım var. İki tane, iki tane pantolonum var. Bu eşortman, bu da pantolonun şeklinde bir eşortman. Burada da kasamız var. Ee, şurayı göstermek istemiyorum. Ondan sonra burada benim işte otel odasına giyindiğim tişörtler var. Burayı da göstermeyeceğim. Ee, çorabım, sütyenim. Evet. Burada da bavulum var işte. Size işte göstermiştim valizimi hazırlıyorum videosunda. Buradan annemin iki tane elbisesi, çantası. Evet. Burası böyle. Küçük bir dolap ama gayet ikimize de yeter. Şurada da işte kartımızı koymak için bir kart yeri var. Lambalık, fişlik, altta fişlik, altta böyle priz var. Şöyle. Hoka var burada bir tane. Şurada da bir tane küçük böyle bir tane sehpa şeklinde bir tane masamız var. Burası birazcık dağınık. Şurada da bizim, bir saniye arkadaşlar, şunu şuraya koyayım. Burada da bizim çalışma ve makyaj masam var. Telefon aşağı resepsiyonu aramamız için. Makyaj çantam. Bunu da size em, bir, bir videomda göstermiştim. İki tane bardak suyu. Sonra burada iki tane böyle em, raf var. Orada, oranın üstüne ben kendi ben şu kullanacağım, biraz sonra takacağım tırnağımı koydum. Burada da bir tane böyle gece lambası var. Maske. Evet, geçiyoruz buraya. Burası benim şey e, komode, yani komode, evet. Pürüz, pürüzle fişim takılı. Gece kremimle gündüz kremim. E, şurada da bir tane televizyonumuz var. Televizyonumuza ait bir kumanda. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada. Ve tabi kumanda olduğuna göre bir tane televizyonumuz var odada. Ama televizyonu kullanmıyoruz. Şurada da bir tane askılık var ceketlerimizi ve çantalarımızı asmak için. Evet. İki tane de yatak var. Şu yatakta annem yatıyor. Bu yatakta da ben yatıyorum. Evet. Ve işte dışarının görünüşü de böyle. İnşaat halinde bir görün- görüntü var.
Evet, şöyle size camı açıp hatta canlı gösterebilirim. Bir saniye. Camı açıyoruz ve bakabiliriz. Evet. Görünüşü de şöyle. Size şöyle indirebilirim. Evet. Görünüşü böyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, burası da otelin. Size alt kısmını gösteremiyorum çünkü sadece size söz verdiğim gibi. Evet arkadaşlar. Otelimiz küçük. O oda da küçük yani bayağı bir küçük ama iki üç gün için yeterli. Bir saniye. Ben size şurayı indireceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Otel o da bayağı küçük ama üç gün için gayet yeterli. Şimdi biz birazdan e, kardeşimin grubu, kardeşimin top grubuyla birlikte yemeğe çıkacağız. Akşam yemeğine. Şimdi bir arkadaşı bekliyoruz. Onu da onunla birlikte gideceğiz. Evet. Video birazcık kısaydı ama yani size isterdim yolcu yani eve eve yani eve dönüş tatilinden dönüş vlogu çekeyim. Maalesef çekemeyeceğim çünkü babam bizi gelip alacak ve ben bütün yol boyunca bir, yani em yolu çekemem. <clears throat> Ama em, size size söz verdiğim gibi tatilden eve geri döneceğim, geri, dön, geri döneceğim için size yirmi dört saat vlog çekeceğim yani. Günlük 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 vlogumu çekeceğim ama kendi telefonumdan çekeceğim çünkü bu anne, şu, şu anda videoyu çektiğim telefon annemin telefonu. Onun bütün gün onun telefonundan çekemem. Size dediğim gibi işte valizimi yok. Odamı topluyorum vlog, odamı topluyorum videosunda söylemiştim zaten. Şimdi bu videoda söylememe gerek yok. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ben şimdi üstümü üstümü başımı çıkartacağım. Sonra tırnaklarımı tak, önce üstümü başımı çıkartıp sonra yeni üst giyineceğim. Tırnaklarımı takacağım. Saçlarımı birazcık toplayacağım. Ve şu yüzümdeki makyajı sileceğim. Evet. Oda turumuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.